Sizlere bu hafta Mordor'un en güzide mallarını toplayıp getirdim. Beni iyi dinleyin. Bugün sizle açık arttırma yapacağız. Her şey var. Her şey var. Rahat olun. Benim adım Bekolas. Bilmeyenler için söyleyeyim. Karanlık Elf diyarından geliyorum. Bizimkilerle biraz tartıştık, kavga mavga ettik. Ben bunların 2-3 tanesini keleşle 2-3 el sıktım, geldim buralara. Yani gelirken de elim boş gelmeyeyim dedim yani. <laughs> Yani ne de olsa, ne de olsa Bekolas. Neyse, bugün çok güzel mallar getirdim elime. Hepsi birbirinden özel. Beğendiğiniz bir şey olursa aşağıdaki adreslerden bana ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi baboş, ilk başta şeyle başlamak istiyorum. Burada Kont Dracula'nın dişleri var. Bak bizde yalan yok. Bak orijinal. Baba orijinal diş. Adamın ağzından söktüm yani ya. Bak adamın ağzından söktüm. Yani söktüm derken parasını verip aldım yani yerseniz. Adamın parasını verdim, ağzından söktüm. Ya bizde baba kullanmadığımız hiçbir ürünü satmak yok. Bütün ürünleri kullanıp şey yapıyoruz. Dezenfekte edip gönderiyoruz. Rahat olun. Bak. Gördün mü? Birinci sınıf kalite. Şimdi bunu ben kullandım. Oğlum ben bunu kullandıysam nasıl satacağım? Dezenfekte edip gönderim. Bunda indirime gidebilirim. Bunu 3 galeona satarım. 3 galeona bunu satarım. Seni bir kaldıralım. Bu nadide parçalarımızdan biri. Neyse. Beyler, ta sizin için, bak ta sizin için yemedim içmedim. Gittim. O Jack Sparrow'un yanında tahta gözlü bir tane ince uzun var ya. O puştu buldum. Onun göz bandını çaldım. Aldım pardon. Hiç ikinci el hepsi birbirinden güzide mallar böyle göze takılabilir. Benim sözüme iltimat eden kardeşim, ben Diyarbakırlı Legolas. Rahat olun. Böyle bir şey var elimde. Böyle takıyorsun. 10 numara. Bu nedir? Halloween'dir, Halloween'dir bu. Cadılar kültürü müdür? Cadılar bayramıdır. Bunda kesinlikle kombinlerinizde bunu kullanabilirsiniz. Kesinlikle yani benden size tavsiye. Bir de şey var. Bu Legolas var, benim teyze çocuğu. Siz tanıyorsunuz. Bir tane film çekti, bizi de orada da koydu gitti. O kadar dedim beni de oynat, beni oynatmadı. Peki ben ne yaptım?
Öcümü aldım. Gece uyurken kulaklarını kestim. Bak taze ha, daha kanman yok. Benimkinden küçüktür ama bak. Bak bu benim kulağım. Bak bu da onun kulağı. Görüyorsun. Bir kere adamda tip yok. Tip olsa kulakları uzun. Kısa kulaklı elf mi olur anasını satayım. Bak. Bak kulakları var. Bunu 5 galeona bırakırım. Buna fiyat vermedik. Bu da ikinci el şimdi kullanılmış. Buna da 3 galyon. Şimdi bu canlı organ olduğu için onun yüzünden biraz pahalı olacak. 5 galyon. 5 galyon iyidir. Şimdi nadide eserlerimize geçelim. Bak. Sizin için gittim. O başında elektrik simgesi olan çocuğu buldum. O Potter mıdır, Notter mıdır, nedir? Bak onu buldum. Onun gittim öğretmenini buldum. Onun o bir tane kız arkadaşı var. Kesin onunla sevgililerdi. Yani yan yanalardı, o bir tane kızıl saçlı var ya. Onu da buldum. Onlardan çok güzel mallar satın aldım. İlk başta vermediler, ben aldım ama almasını bilirim. Rahat olun. Bak ne var bak. Bak. Bak böyle bir şey yok. Kalite. Kalite kalite. Birinci sınıf işçilik. Birinci sınıf işçilik bak. Buna hacı şey diyorlardı. Neydi o bir tane hacı vardı ya, hacı. O kullanıyordu. Neydi o hacı abinin ismi ya? Dumbledore, Dumbledore. Bunu o kullanıyormuş. Önceden böyle buna böyle Expectos bir şeyler söylesin. Esiciye göre baba kelletenim mesela dediğin zaman büyü hadi. Bir şeyler yapıyor yani. Kuzi. Ciu. Ben de onun pili bitmiş olabilir. Pili bitmiş olabilir. Sıkıntı yok. Pil takar göndeririz. Bunu kırmıştı, bir şeyler yapmıştı. Dedim hele sen hele bir getir hele onu bana. Bunu ben yaptırdım bizim burada. <clears throat> Mara kimli var diye kimli. Bizim Legolas'ın yanındaki. Onun amcaoğlu var Tony. Tori'ye götürdüm. Tori bunu bir marangoz yaptı. Yani ateşlemiyor ama herhalde ben büyücü değilim, ondan olabilir. Keleş olsa sıkarız. Bu pahalı. Bu 15 galyon. Bu biraz pahalı. Kardeşim zaten altın altın düşmüş. Enflasyon başına almış. Mecburum bu fiyatlara satmaya. Ondan sonra tekrardan o kızın boynunda olan kolyeyi aldım. Bunu böyle boynuna geçirip, şey yaptığın zaman böyle buna böyle içinde büyü müyü var. Yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Elfçe değil ben bilmiyorum. Buna böyle okuyorsun. Vuruyorsun böyle. Bak böyle vuruyorsun.
İşte zaman geriye aksın, maman geriye aksın gibi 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 şeyler oluyor. Yani kendinizi geriye atabilirsiniz, zamanı değiştirebilirsiniz. Bu şimdi zamanı çevirip getirmek Allah'a mahsustur. Şimdi bunu satsak ne kadara satacağız lo? Anu oğlum bunun fiyatı ne kadardı? Sen bunu ne kadar açık? Sen bunu ne kadar aldın? Hele bana söyle. Kaç? 2 mi? Oğlum nasıl 2? Ben bunları o üçe satıyorum. Bu nasıl 2 oluyor? Bu 5. Bu da 5. Kardeşim bizim de bir paraya ihtiyacımız var yani. Elf diyarından kovulduk diyorum. Bu 5. 5 galyona bunu satarım. Neyse. Ondan sonra o bizim yanımızda bir tane dolaşan Gollum müdür, Nollum mudur? Böyle bir tane yüzük vardı onda. İçinde böyle bir şeyler var. Okunuyor mu bilmiyorum. Böyle bir yüzük var. Baboşlar bunu taktığınız zaman şöyle bir sıkıntı var. Gök kimse sizi görmüyor. Kimse sizi görmüyor ama bir tane siyah, böyle bir tane siyah adam geliyor. Çığlık malık hadi yani bağırıyor yani sürekli sanki biri billurları sıkmış gibi bağırıyor adam. Hani sesten rahatsız olmuyorsanız bunu size satarım. Bunu adam çok bağırıyor ama bunu taktığın zaman görünmez oluyorsunuz. Bak onu söyleyeyim. Şimdi böyle takıyorsun, görünmez oluyorsun. Ben şimdi takarım, o adamla uğraşmak istemiyorum. Keleşim meleşim yanımda yok. Ayıp olmasın şimdi. Böyle bir şeyimiz var. Gollum'den aldık. O Gollum'e de iki tokat atacağım ama. Puştuk de nerelere gönderiyor. İki tane cüceden bir tane yüzük getiremiyor. Ağzına sıçtım. Ha bir de şey bu kendine bağlıyor. Kıymetlim mıymetlim diyor işte, kendinizi değiştiriyor. Ölmüyorsunuz, yaşlanmıyorsunuz bunu takınca. Yani varsa Totosuna güvenen olabilir. Bu 40 galyondur ha. Bak bunu söyleyeyim çünkü bu görünmez ediyor. Bu görünmez ediyor. Ben bunu mecburum 40'tan aşağı veremem. Zaten golüme anasını satayım her gün balık yediriyorum. Bu memlekette balık nerede? Vallahi billahi. Şimdi eserlerimiz arasından nadide olarak benimsediğim bir tane mal var. Bunu ben aslında kendime sakladım. Bu Marvel denilen bir tane evren vardı. Ben şimdi bu asayı aldığım zaman o Potter'dan dedim ki oğlum hele beni bir başka boyutlara ışınla, ne var ne yok bir bakayım, hele bir ortam göreyim. Şimdi ben anasını satayım elfim. Elfler başka yerde nasıl benimseniyor diye. Neyse beni bir tane boyuta attı dedi. Çuh. Beni attı.
Orada da Marvel denilen bir evren miymiş neymiş? Bir tane doktor var. Her boku yapıyor ama nedir kibirlidir, zamanla mamanla oynuyor, insanları değiştiriyor. Ben buna döküştüm, bunun parmağında böyle bir yüzük vardı. Ha böyle çiftli yüzük. Dedim hele ver onu. Dedim ver. Böyle dedi, bunu dedi parmaklarına takıyorsun. Dedim Allah Allah, yüzüktür yani, bir yerimize takacak halimiz yok. Dedi ondan sonra böyle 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 sihirli cümleleri söylüyorsun. Uçuyorsun. Yani mal bu. Mal ortada. Beyler mal ortada yani. Diyecek bir şey yok. Altındır, saf altındır. Saf altındır. Yani gramını şimdi satsan en az 10 kiloya nedir yani bu? 10, 15 gram var yani, 15 gram var. Yani bunu sırf altındır diye size ucuz vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Buna böyle büyüler yapabiliyorsunuz. Böyle böyle çevirip portal açıyorsunuz. Başka boyutlara gidip gelebiliyorsunuz. Aslında bu güzel bir şey. Ama bunu kim alsa gider ondan satın alırım sonradan, baştan söyleyeyim. Gördüğünüz hiçbir ürün çalıntı değildir. Hepsini kendi para vererek almışız. Para vermeyenleri döverek almışız. Döverek vermeyenleri de yani almışızdır. Bir şekilde aldık bunları, bilginiz olsun. En son böyle bir malımız var. Bu da bize düştü. Ha bir de şey var. Onu kullanıyorum mesela bak üzerimde. Şu an üzerimdedir. Görünmezlik penenini var. Penenini miydi? Penenin miydi? Neydi ya o? Gözlüklü dedi pelerindir ama. Pelerin pelerin. Bunu böyle kafama takacağım ama takamayayım kulaklardan dolayı bak. Anam. Kulaklardan dolayı çok takamayayım. Kulaklarım ağrıyor. Bir sonraki mezatta görüşürüz. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Beğendikleriniz varsa yazın. O ara ben de gideyim de şu Legolas'ın kulaklarını bir suya muya sirkeye koyayım, bozulmasın. Allah belasını versin. Bir de pis. Bir de sarışındır. Sarışın. Elfler hepsi sarışınmış. Ben siyahım. Ne olacak? Ama gel bunu kapat, ciğer yemeye gidelim kardeşim. Yemin ederim ben sıkıldım lan. Eyvallah. Kim gelmiş? Harry Potter mı gelmiş? Neydi? Xbox ne? La başlarım şimdi onun Xbox'una keleşi getir. Keleşi getir, keleşi getir, keleşi getir.